Arkadaşlar, yeni bir Minecraft videosuna hoş geldiniz. Bugün Minecraft oynayacağız. <coughs> Bakalım ne olacak. Şöyle tahtamızı kıralım. Şöyle. Ha, yoktur. Şöyle kıralım. Şöyle. Evet, şöyle devam edelim. Şöyle devam ediyorum. Şöyle. Tamam, şimdilik bu kadar yeter. Bu videoda amaç güzel bir ev yapmak. Önceki videoda da olduğu gibi. Evet. Şöyle kıralım. Evet, devam ediyoruz. Şöyle crafting and building'imizi açalım. Şöyle alalım. Tamam. Şimdi evimizi bir yere inşaat etmemiz lazım. Şunu bir kıralım. Tamam, şimdi e, bir yer arayalım. Diyeceğim, burada ev yapabileceğimiz yer neresi var? Buzluk var ama burada da hiç ağaçlık yok gibime geldi. Yani nasıl desem, böyle şey yok diyeceğim de neyse, dur şu buzluklara kurayım. Şimdi bu buzluklarda olsun evim. Evet. Şöyle gel gel gel.
Şimdilik böyle bir ev yapalım mütevazı. Zaten Minecraft'taki en iyi şey oyuna başlar başlamaz mütevazı bir ev yapmak. Çünkü kalacak bir yer kalmıyor, olmuyor. Aa, fazla kaçtı ya şura. Burayı şöyle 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 oynuyoruz. Ee, ah. Bak yine fazla kaçtı. Gıcık oluyorum şuna. Gel buraya. Evet şunu. Evet. Şöyle. Of. Ve evet evi yapamadık. Malzeme lazım daha. Daha fazla malzeme toplayacağım. Ee, şimdi devam ediyorum. Oyuna. Şu ağacı da kırdım mı? Daha bir iki ağaç, bir üç dört ağaç daha kırayım yeter ya herhalde. Evet devam ediyorum. Evet. Şu ağacı da kırayım. Şöyle.
Emre bu kız süt döktü mü?
Evet arkadaşlar devam ediyorum. Şöyle. Devam devam devam. Evet bu ağacı da kırdık. Şimdi bir bakayım. Şunları şuraya koyunca şöyle kaç tane ediyor? Ha, elli iki.
Tamam, şimdilik elli üç tane odunum var. Yani yeter diye düşünüyorum. Evet, e, şunu da şöyle e, yapayım. Şöyle. Evet, e, evet, e, devam ediyorum. Önceki videoda bayağı sorun yaşamıştım. Akşam falan olmuştu.
Vur onları. Geliyorlar, vur onları.
Kaç tane kaldı? otuz altı. Daha yeter ya herhalde. Evet. E, e, burası biraz kötü olmuş. Burayı isabet ettirememişim. Şimdi kırıp bir daha yapacağım burayı. E, otuz, otuz bir tane odunumuz kaldı. Evet. E, e, şöyle. E, şöyle. Şuraya koy gitsin. Evet, devam ediyorum. Evime şöyle devam etmek istiyorum derken yine odunum bitti. Yine odun toplamaya gideceğim. Yaptığım o, yaptığım e, ağaç resmen tükenmiş gitmiş çiçekleri. Aa, attım ya. Ben bir şey mi attım? Bana mı öyle geliyor, neyse. Şöyle kırmaya devam edeyim. Ee, Ee, şöyle devam ediyorum evimi yapmaya. Ee, daha yukarıya yetişemiyorum, evet. İşte o bir tık sıkıntı. Şuradan, şuradan. Yok, buralardan da olmuyor. Bir tane daha ağaç kırayım, şunu kırayım mesela. Şurayı da. Evet, devam ediyorum. Evet, bu kadar yeter. Ve şurada
Kız Emoş.
alalım şöyle. O elli altı tane.
Kıyafetleri göstereyim ya.
Güzel oldu. Tamam. Şimdi çıkalım. Hemen evimizi yapalım çünkü akşam olacak. Ve akşam olmasını istemiyorum.
Sadece.
Çünkü akşam olursa zombiler gelir vesaire. Hiçbir şey yapamayız.
Ege de giyiyordu da ben İpek'e çok daha o kadar da saklamıyorum.
O yüzden böyle hemen hızlıca yapmak istiyorum ya. Zombi sıkıntısı yaşamak istemiyorum. Şöyle de
Bunlar yaş herhalde ya, bakayım.
akşam oldu olacak ya.
Aman yaşı da ya.
İşte çok kötü.
dört beş yaş diyor. Kızım seneye giysin, ne olacak? İpek çekil oradan bir kameranın önünden. Bunu giyinir ama. Sadece moş birkaç yerinde şöyle lekesi var. Siyah.
Tamam, bura oldu diyebilirim yani.
Yani evin içinde falan giyilir.
Yok ya, bu odun da yetmeyecek.
Ya bunlar zaten Emoş gezmelik değil. Anca şeylik. Evin içinde giyinir. Sen bu da gösteriyor. Allah'ım ya.
Olsun mu olmasın mı bir şey söyle lan.
Ee, yapıyorum şöyle. Şöyle şunu da kırayım.
Bunu, bunu Ece hiç giymedi. Şuradan düğmeli. üç dört yaş diyor.
Şöyle kıralım.
Sen gösterme.
Hemen hızlıca yapalım. Çünkü
Bak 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 bak.
e, evimizi yapıp sabah beklememiz lazım.
Biraz büyük.
Çünkü bu karanlıkta koyun bulamam.
Giymiyor, giymiyor.
Yani bu yerde koyun bulabilir miyim onu bile daha bilmiyorum.
Üstünden giymiyor. Güzel değilmiş. Ece'nin bir şortu var bir görsen. Kızım dur!
Ee, şimdi devam ediyorum ben yapmaya.
Kızım!
İnşallah şuradan bir şey gelmez de zombi falan. Şunları şöyle şöyle şöyle.
Ya bu çok iyi değil. Bu hem de çok büyük. Bence bu dursun. Bunu alma.
Ee, şöyle.
Şu var ama bunun burası yırtık.
Ee, bir tane yaptım.
Kapri. Ama beline lastik tak. Bu bayağı büyük. Şu an Ece'ye olacak şeydi.
Tamam, şu anda şöyle.
Şu an bu Ece'ye olur ama Ece hakikaten bir çorap olduğu için eledim.
Şunu şuraya koyuyorum. Ee, kapı yapmam lazım.
Yes mi?
Ha dur, kapı.
Bak bu da bir şey.
Kapı şöyle. Ya şu kapıdan niye üç tane şey yaptırıyorlar onu anlamış değilim.
Peki, bak karıştı. Şöyle bir
Tamam. Bir tane kılıç yapayım.
etek.
Aha, şimdiden şimdiden geliyorlar.
Bu da arı maya.
Şöyle odunumuz kalmamış olacak ki
Zaten Ece öylesine diyordu. Bu normal bana olan bir şey.
şunu şuraya koydum. <laughs> Böyle oldu.
Ana sınıfına giydirirsin bunu aslında.
Şimdi
Var üstü.
gündüz olmasını bekliyorum.
Bak bunun üstünü, üstünü de bulayım.
Öyle şey yapayım.
Evet arkadaşlar.
Düğmesiz yelek var böyle.
Yaklaşık bir beş dakika falan sonra sonunda güneş doğuyor. Biz de yavaştan evimizi yapmaya devam edelim. Şöyle. Ama koyun bulmak falan sıkıntı benim için.
Ama poposunda
Koyunumu falan bulamıyorum. İşte o çok sıkıntı bir şey ya. Neyse şimdi şöyle devam edeyim. Hemen şöyle gireyim. Şöyle yapabildiğim kadar yapayım diyecektim. Ha, yapmışım zaten, on yedi tane olmuş. Aa dur, daha elimde de var. Dur şunları koyarsam şöyle oluyor, tamam.
bak bunlar da leke var Emoş. Ben sana söyleyeyim. Çamaşır suyu
otuz üç tane odunum var. Hemen şöyle.
bu var. İpek de buradan kedi diyor. O ne kızım, dur bakayım bir karıştırmıyorsun inşallah. Şu.
Ve şimdi böyle bir şey yaptım. Şimdi de koyun avına çıkıyorum.
Dur bakayım bir. Şu var.
Şöyle gideyim.
Kızım bir dur. Dur. Dur alma alma göstereyim göstereyim. Bak burası önü böyle.
O bu tavuklar bana yumurta veriyor ya resmen. Enderman var.
İpek telefonu tutuyor. Buraya
Enderman'e bakmadan geçmeye çalışacağım.
tamam mı? Hadi sen de göster onları. Bak şöyle siyah var. Gene bu tayt likralı. Anasının ya.
Ee, şöyle. Oy. Hayır hayır hayır.
Tayt gibi böyle. <clears throat> Pantolon tayt.
Yalnız sana yollayacaklarım burası ha, haberin olsun bak daha geliyor.
Ee, evim neredeydi daha benim? Aa, evim buraydı herhalde. Yok. Bura değil mi ya? Evim nerede? Bu köşe miydi?
Şu gecelik var ama bunun ağı yırtık, dikmen lazım.
Ee, ben şimdi ee, evimi kaybettim.
Şöyle bir yelek var.
Çok talihsiz bir olay yaşandı. Niye şimdi oldu ya böyle bir şey?
Şu an tam olabilir mi?
Aha, köpek de gördüm yani, kurt.
Kolu uzun geliyor sadece. Ben kol uzun gelsin diye giydirmedim elbiseni.
Ee, eşyalarımı da bulsam. Eşyalarımla evimi bulsam çok iyi olacak.
Bunun da şurada bir fiyatı var. Bak böyle şey, atletli olur mu yani?
Evet. Şarj aleti takmam gerekti. Telefon kapanıyordu az kalsın.
Beyazları var en başta çok güzel.
Şarj aleti taktım. Devam ediyorum. Ee, şurayı şöyle bir bulalım. Evimizi bulmaya çalışıyoruz. Ya Creeper'ların güneşte yanmaması çok bizim için kötü bir şey. Çünkü güneşli günde de akşam da gelip yanımızda patlayabiliyorlar. Evet. Şimdi bizim ev nerede? Evet işte. Koskoca, koskoca buzulda nasıl bulacağım ben şimdi evimi? Evet. Aha aha elim. Aha evimi buldum. Benim eşyalarım da şurada bir yerde olması lazım. Aha koyun.
İncecik pati bu, incecik.
Aa, kurt bana yardım etti. Teşekkürler.
Yani ince pati.
Bunu besleyebiliyor muyum? Yok ya, bununla beslenmiyor. Şimdi eşyalarımı arıyorum. Neyse, şimdilik böyle yapalım.
Bu nasıl bu?
Evet arkadaşlar, evime doğru ilerliyorum.
Bak şöyle bir gri eşofman var. Ece bunu beğenip de giymiyordu. Ya bir dursana. Oraya gidiyorum, oraya geliyorum be. Yeter.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Evimizde yaptık. Ee, videonun devamının gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın, mutlu kalın. Abone ve like atmayı unutmayın.
Bak.